Şimdi diğer sayfamıza geçtik. Sayfa 7'de bu sefer 41. etüdümüzde telden tele geçme var. Yani teller arası değişmeler burada başlıyor. Farklı varyasyonlarını da göreceksiniz. Bu arada karşımıza çıkan ilk defa burada bir şey var. Röpriz, tekrar işaretidir. Bunları çok hızlı atlıyorum. Genelde internette çok çok var bunlar bilgiler, temel bilgileri. Yine de ben üstün körü bir atlayayım istedim. Buradan ne yapıyoruz? Çaldıktan sonra şunu gördüğümüz anda başa dönüyoruz. Ondan sonra devam edip şurada en son bitiriyoruz. Bu şekilde diğerleri de aynı zaten. Burada farklı olan bir şey var mı? Var. Mesela legato var, bağ işareti var. Bu legatoyu da geldiği zaman aynı yay içerisinde ikisini yapıyoruz. Direkt ayrı ayrı çekip ikişer vuruşta tam yayda tamamlıyoruz bunları. Zaten şu anda uygularken de göreceksiniz. Yine 4 dörtlük Re'den başlıyor bu sefer tam yay. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve La'ya geçiyor arkadaşlar. Hemen açı değiştiriyorsunuz. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve bağ olduğu için devam ediyorum. Aynı yayda çekerek devam ediyor. 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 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 3 ve 4 ve tekrar yapmıyorum. Ben direkt bitiriyorum. Siz yapacaksınız tabii. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve diye bitiriyoruz. Şimdi geldik 42'ye. 42'de de bu sefer ne var? Bağ yok, legato yok. Ayrı ayrı var. O yüzden çekiyoruz tam yay. Üst yarım yayda işte iç çek yapıyoruz. Sonra burada devam ediyor. Burada da tam yay denk geliyor. Buraya kadar örnekleyelim. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 gerisi aynı gidiyor. Ben hemen 43'e geçmek istiyorum. 43'te de aynı legatoyu kullanıyor. Bu sefer yay değiştiriyor. Buraya dikkat edelim. Tekrarları yapmıyorum. Aklınızda bulunsun ama siz çalışırken yapıyorsunuz arkadaşlar. 43'ten alalım. Yine 4 dörtlük zaten. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 buradaki tel geçişlerine dikkat edin arkadaşlar. Onun dışında çok fazla bir zorluk bir şeyi yok. Burasıyla bunun arasında bir farklılık yok. O yüzden ben buraya geçiyorum. Direkt 44'ten alıyorum. 44'te buna benzer bir başka varyasyonunu yapmış yani. O yüzden direkt şuradan onu da göstereyim size. Şuraya kadar alsam yeter bence. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 diye gidiyor. Burada bu sefer ne yapmış? 4 dörtlükten 2 dörtlük yapmış. Şu anda karşımıza ilk defa çıkıyor. Neydi bu arkadaşlar? Dörtlük nota bir vuruş. Yani şurada bütün yay yapıyoruz. Burada normalde bağ olmasaydı üst yarım yayda gidecektik ama hepsini legato koyduğu için, yani bağ işareti koyduğu için bütün yayda yapıyoruz. Şimdi 44A'yı çalayım. Tabii 2 dörtlük dediği için 2V'ye kadar çalıyoruz. 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve gerisi zaten çok farklı değil. 45'teyiz şu anda. 4 dörtlük demiş. Bu sefer biraz daha içerisinde hareketlilik başlıyor. Bu ikisi diğerlerine göre biraz daha farklı. O yüzden 45'ten alalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 tabii ki tekrar işareti yapmadım. O yüzden siz tekrar yapıp devam ediyorsunuz. 46'ya geldik. 46'da şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi üstteki çizginin bir anlamı var. Detaşe diyoruz, detaşe çalma diyoruz. Bunun çalınma şekli biraz daha şöyle mesela örnek verecek olursak. Mi'den örnek verelim mesela. Mi yapmış ama iki vuruş çekiyoruz. 4 dörtlük mesela. Bir giriş yapayım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve biraz daha yaygın oluyor çalış şekli. Onu da göstermiş olalım. Onun dışında zaten başka bir şey yok. Sadece tel atlamaları var la mi arasında. 46'yı da almış olalım. Başlayalım bir. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 tekrarsız bitiriyorum. 3 ve 4 ve diyerek bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, arka sayfayı çeviriyoruz. Bizim geleceğimiz, yani bir ders boyunca geleceğimiz, şurada örnekleyeyim size. 50'ye kadar geliyoruz. Bu bizim ilk ödevimiz olacak arkadaşlar. Onun dışındaki biraz daha hareketli oluyor, farklı oluyor. Evet arkadaşlar, son sayfamız, bu dersimizin son sayfası. 51'e kadar gelirsek bu dersi tamamlamış oluruz. Bunları tabii bir hafta boyunca her gün kesinlikle bakın. İyice oturması için. Ve 47'deyiz şu anda. 47'de 4 dörtlük diyor yine. Bu sefer yine aynı şekilde atlamalar var. Altlarda mesela hem bağ hem de detaşe yapıyor. Onları unutmayalım. Kesik kesik şey birazcık yaygın çalıyor yani. Tekrarları yine söylüyorum, yapmıyorum ve bitiriyorum direkt. 47. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 diye bitiriyoruz. 48'e geçtik. R ile arasında gidiyor. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 diye bitirdik. 49. etütteyiz. Bu sefer sol ve re arasında oynama yapıyor. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 diye bitiriyoruz.